Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizi Yüce Rahman'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli aziz kardeşler, malum olduğu üzere ülkemiz çalkalanıyor ve etrafımız örümceğin ağasını ördüğü gibi çoktan örülmeye başladı ve ülke ekonomisi birçoğunuza göre çökmüş ve çöküşte olmaya devam ediyor. Ama baktığımızda her şey görünen gibi mi, yoksa baktığımızda bize gösterilmek istenen ne? Bizler bunu bir türlü anlamakta zorluk çekiyor ve idrak eksikliği maalesef yaşıyor ve de yaşatılmak durumunda kalıyoruz. Evet, ülkemizde bazı sıkıntılar söz konusu. Son günlerde ekonomi, dolar, faizler derken evet son 2 gündür doların üzerine bir tartışmadır gidiyor. Maalesef dolar 10 lira olur mu diye tartışmalar bir senedir devam ederken bir anda 13,5 liralara kadar çıkması ülkeyi neredeyse baygın hale getirmiş durumda. Şunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağının gerçeğini de burada beyan ediyorum. Açık ve net söylüyorum ki evet, Deccal etrafımızı örmüş, örümceğin ağasını ördüğü gibi içimizi karıştırmak için önce bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Maalesef gözümüze bir perde çekilmiş, bunu görmemeye gayret gösteriyor gibi yolumuza devam ediyoruz. Değerli kardeşler, Hz. Mehdi'nin ne zaman, nasıl, nerede çıkacağıyla dair birçok şeyi size bu videoda anlatacağız ve Deccal'in ne yapmak istediğini, Deccal'in şu anda nerede olduğunu ve Deccal'in neler peşinde olduğunu da burada ifşa edeceğiz. Öncelikle videomuza başlamadan önce şunu da beyan etmek istiyorum ki dünyanın biliyorsunuz belirli sözde patronları var. İstedikleri düğmeye bastığı anda dünyanın istediği yerde bir kargaşa ve bir iç savaş çıkardıkları da ortada. Tabii bunlar kendilerini dünyanın patronu gibi sanabilirler. Bazıları da bunları öyle görebilir ama unutuyorlar ki evet, her şeyin sahibi Allah'tır. Allah ne dilerse o olur. Kafirler ne kadar plan kurarsa kursunlar Allah'ın planından üstün asla olamazlar. Değerli kardeşler, Hz. Mehdi hakikaten yakında çıkacak ve emin olun bunlar ayak sesleri. Bakın son çırpışmalara doğru adım adım ilerlemekteyiz. Deccalizm her yeri sarmış. Önce üniversitede, evet, insanların ve gençlerimizin akıllarını, zihinlerini ele geçirmiş halde.
Ve bakıyorsunuz ki özellikle de sokağın gündemini, insanların nabzını ve halkın, milletin gündemini tartışma haline getiren röportajcılar sokakları kuşatmış haldeler. Önceden birkaç tane kanal vardı. Şimdi baktığınızda yüzlerce kanal açılmış ve her caddede neredeyse, yani özellikle örnek verirsek İstiklal Caddesi'nin başıyla sonu arasında şöyle bir yürüyüş yapın, en az 20 tane röportajcıya denk geliyorsunuz. Yani derdini insan birisine anlatamadığı için haliyle bu tarz durumları da bizler ülke olarak da meraklı olduğumuz için hemen bir yerde röportajcı görsek, hemen bir yerde tartışma, kargaşa ya da bir trafik kazası, yani bir şey gördüğümüzde hemen merakla oraya koşarız ve biz de darılmayın, kırılmayın ama bir sazanlık söz konusu, hemen zıplamayı seviyoruz. Yani bu bizim kanımızda mı canımızda mı var bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin diyorum yani hakikaten burada da. Şimdi değerli kardeşler, bakın ülkemizde bir algı operasyonu söz konusu. Ülkemizde vatandaşı bölme söz konusu. Baktığımızda ayrışmaya başladık, farkında mısınız? Şu anda kardeş kardeşe düşman halde. Bir taraf AK Partili, bir taraf MHP'li, bir taraf İYİ Partili, bir taraf CHP'li derken ailede kopmalar başladı. Farkında değil misiniz ya? Yani hangi siyasi partiden olursan ol, saygı duyuyoruz, eyvallah. Ama bölünmek, yani bizim fıtratımızda olabilecek bir şey mi? Değil. Biz bölünürsek evet devlet bölünür, yıkılırız, zayi olur gideriz, Allah muhafaza buyursun. Ama biz bölüşürsek, biz sohbeti bölüşürsek, biz kazancı bölüşürsek, biz dünyayı bölüşürsek o zaman işte deryada bizim olur. Maalesef biz bölüşmekten ziyade bölünmeye, yani bir gayret göstermişiz gidiyoruz. Yani hakikaten üzücü bir durum. Şimdi Deccal etrafımızı örmüş, önce üniversiteleri ele geçirmiş, gençliğimizi tamamen esir almış ve gençliğimiz yani akıllıymış gibi hareket ediyor. Aslında hiçbir şey bilmiyor ve bu röportajcılara da fırsat veriyor. Sokaklarda evet gündemin nabzını yoklayan bu röportajcılar acayip acayip sorular soruyor. Diyor ki mesela hükümet sizce gitmeli mi kalmalı mı? Evet, son günlerde bu var. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı? Ya tamam, dolar yükseldi. Evet, ekonomide sıkıntı olabilir. Evet, faizler düşmüş. Farklı konular zirve yapmış olabilir. Tamam. Ama böyle oldu diye devleti kalkıp birilerine mi verelim? Yani ya da bu devletten sonra başka gelecek devleti kuracak kişiler farklı mı olacak? Ya da o zaman dolar mı düşecek? Ben bunu anlayamıyorum, idrak edemiyorum. Yani siz burun neresindesiniz? Nasıl düşünceye sahipsiniz? Yorumlarda da fikirlerinizi merak ediyorum. Ha, şunu demeyin bize sakın, buna da üzülürüm. Hani hükümet yancısı, devlet yancısı vesaire. Evet, ben devletimin arkasında olan bir milletin evladıyım.
Ama ben kalkıp burada hükümet yanlısıyım ya da şunun yanlısıyım, bunun yanlısıyım diyemem kardeşim. Ortada giden bir asker olduğumu düşünün yani. Şimdi bir tabir vardır erkeklerde. Askerde ne önde yürü ne geride yürü. Ortada yürü. Biz ortada yürüyoruz. Biz dua ehli olmaya çalışıyoruz. Bizim maksadımız geceleri dua etmek, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhatı ve afiyeti için uğraşmak kardeşlerim. Bunu burada açık ve net söyleyelim sizlere. Diğer bir yandan gel gelelim Hz.Mehdi olayına. Evet, Hz.Mehdi olayını burada zaten aylarca söylemeye devam ettik ve devam ettiğimizi de beyan ediyoruz. Şimdi bakın, Hz.Mehdi'nin alametlerini her daim anlatmaya gayret gösteriyoruz. Yani ettekraru ahsen velev kâne 180 değil mi? Bir kaide. Yani bu evet Türk'ün bu gönül muhabbetinin bir kaidesidir. Yani tekrar güzeldir diyor. 180 kere dahi olsa. Eğer o işte hayır varsa tekrar etmekte fayda vardır. Şimdi bakıyorsunuz Peygamber Efendimiz birçok şeyi tekrar ediyor. İyi, o zaman dinlemeyelim mi? Şimdi bazı kardeşlerimiz eleştiriyor. Ya hocam konu dolup dolaşıyor, hep aynı yerlere getiriyorsunuz. Hayırdır, konumu bulamadınız? Şöyle mi böyle mi? Yani bizi de eleştiriyorlar. Eleştirsinler, canları sağ olsun ama kardeşim biz doğruyu söylemeyelim ya. Ülkenin nabzını hep ekonomiyle, hep faizle, hep dolarla götürenlere hiç kimsenin sesi çıkmıyor da Allah için doğru söyleyen bizlere mi sesiniz çıkıyor? Madem o zaman kardeşim çıkın sokağa, öttürün ortalığı, dökün ortalığı. Yani bir ağaç için geziciler onca zaman ortaya çıktılar. Ortalığı birbirine karttılar. Ülkenin ekonomisini çökerttiler. Kimse onlara çıkıp seslemedi. Şimdi kalkıp efendime söyleyeyim dolar yükseldi diye mi bu kadar çaba veriliyor? Ben bunu da anlamış, idrak etmiş değilim yani. Ben sizlere bununla ilgili çok kısa bir örnek ve bir kıssa anlatmak istiyorum. Daha sonra Hz.Mehdi konusuna ve Deccal konusuna geleceğim. Çok önemli bilgileri sizlere aktaracağım kardeşlerim. Bakın. Şimdi konumuza gelmeden önce bunu muhakkak sizlerin bilmesini istiyorum. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri İstanbul'un surlarına dayanıyor. Dayandığı zaman birkaç hamle yapıyor ve bu hamleyle askerlerin birçoğu zayi oluyor. Daha sonrasında Fatih Sultan Muhammed Han otağına kapanıyor. Yani kurmuş olduğu çadıra kapanıyor. Düşünceye giriyor. Yani bir yeise kapılıyor, böyle bir gaflete giriyor. Arafta kalıyor. Daha sonrasında bu halini görenler Akşemseddin Hazretlerine haber gönderiyorlar değil mi? Akşemseddin Hazretleri bu hali görünce Fatih Sultan Muhammed Han'ın yanına geliyor. Tabii Akşemseddin Hazretleri yoldayken gelirken de tabii birkaç asker, efendime söyleyeyim zayi olan yaralılardan bazıları ayağa kalkıyor. Diyorlar ki işte biz bu hale gelmişiz, kaleyi alamıyoruz, fethedemiyoruz. Sultan hala otağında kalmış, efendime söyleyeyim bizim ne yapacağımızı bile bize haber veremiyor. Bu nasıl sultan deyip ortalığı galyana getirmeye çalışıyorlar. Daha sonrasında bunu işiten Ulu Abatlı Hasan, bakın Ulubatlı değil, Ulu Abatlı Hasan'ın bile evet yani ismini değiştirmeye çalıştılar o zaman. Ulubatlı Hasan diye koymaya çalıştılar. Tarihte araştırın, Ulu Abatlı Hasan diye geçer.
Uluabatlı Hasan akabinde hemen bu askerlerin yanına gidiyor. Hayırdır kardeşim, ne oluyor burada deyince Hasan sen karışma bu işe. Hangi işe? İşte padişah otağına kapanmış da vesaire vesaire. Efendime söyleyeyim biz burada aç susuzuz vesaire. Günlerdir perişan olduk. Padişah hiç bizi gözetmez oldu deyince direkt Uluabatlı Hasan hiçbir şekilde taviz vermeden şu cümleyi kuruyor. Diyor ki, bre gafiller, bunca zaman devletiniz size baktı da, kapınızın önüne binek koydu da, binek o zamanın atı, efendime söyleyeyim başınızı sokacak bir yer verdi de, bunca zaman eğiydi de, şimdi padişahınız surlarda birkaç şehit verdi, efendime söyleyeyim birkaç gazi verdi, birkaç zayi etti diye mi kötü oldu? Bunca zaman padişahım şöyle böyle demediniz de şimdi mi böyle diyorsunuz? Yıkılın karşımdan. Bir daha fitne atmayın ortaya dediğinde o askerler hatasını anladı ve özür diledi ve o anda ayağa kalkıp askerleri diğer halkı galyana getirmek isteyenin de Uluabatlı Hasan orada kellesini aldı kardeşim. Şimdi bakın burada yani dolar 13 lira oldu diye, ya dilerse 20 lira olsun, 13 lira oldu diye devleti teslim mi edelim ya? Ülkeyi teslim mi edelim kardeşim? Yani burada biraz uyanık olun ya, basiretli olun. Burada hangi partili olursanız olun. Şimdi diyeceksiniz ki bana, he, senin rengin belli oldu, AK Partilisin. Ya kardeşim yapmayın etmeyin. Bakın ben sizler sormadan sizlerin ne diyeceğini gayet iyi bildiğim için inanın sizler sormadan sizlere açık ve net söylüyorum. AK Parti'nin hatası yok mu kardeşim? AK Parti'nin eleştirilecek hiçbir yanı yok mu? Var. Tabii ki var. AK Parti içerisindeki teşkilatlardaki sıkıntısını bir kere çözemiyor. Allah çözmeyi nasip etsin onlara. Allah da o basireti açsın ona. Ama bakın gece gündüz mücadele vermeye çalışan bir cumhurbaşkanımız var ya. Ya emin olun bu Tayyip Erdoğan değil başka birisi olsaydı, aynı mücadeleyi verseydi emin olun onun için de aynı şeyi söylerdim. Hakikaten aynı şeyi söylerdim. Yemin ediyorum vallahi tallahi bunu açık söylüyorum kardeşim. Ülkesi için, milleti için, vatanı için mücadele veren kim olursa olsun, hangi siyasi, gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek İyi Parti, gerek MHP, kimden olursa olsun ya. Ülkesi, bayrağı, vatanı, milleti için yani mücadele veren bir cumhurbaşkanını desteklememek bizim yani haddimiz midir ya? Destekleyeceğiz kardeşim, tabii ki destekleyeceğiz. Şu anda küffara karşı dimdik duran bir cumhurbaşkanımız var. Hani yürüyemiyor, işte sekeliyor, şöyle oldu böyle oldu diyenler var. Ya adam gece gündüz uyumuyor ya, farkında değil misiniz ya? Efendime söyleyeyim. Ha, gösterin kardeşim, var mı adam gibi yiğit bir adam, çıkarın karşımıza. Efendime söyleyeyim, çıkarsınlar karşımıza, verelim oy ya, yoruldun sen artık otur kenara diyelim. Değil mi? Ama biz neden şu anda biliyor musunuz bu düşüncedeyiz? Çünkü bundan sonra hilafetin geleceğine inanıyoruz kardeşim. Çünkü yaşanan gidişat bunu gösteriyor. Biz bunu söylemeye çalışıyoruz. Biz Cumhurbaşkanı tuttuğumuzdan ya da tutmadığımızdan değil. Bunu anlamıyorsunuz. Yani bakın MHP'den örnek vereyim. MHP önceden Cumhurbaşkanı en çok eleştiren, en çok hakaret eden adam değil miydi? Ne oldu da bir anda dönüş yaptı? İşte 15 Temmuz'da gerçeği gördü, bir şeyleri gördü, uyandı. Gözündeki perde kalktı. Biz de öyle bakıyoruz ya. Herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Şu saatten sonra abonelerin çoğu çıkabilir. Çıksınlar kardeşim. Canınız sağ olsun. Ama ben hak din olan İslam'ın şeriatı dairesinde ne diyorsa ben onu anlatmak zorundayım. AK Parti'nin hatalarını da söylüyorum. Doların yükselmesinde bu sıkıntı pay yok mu? Tabii ki var. Ama küffar istiyor ki doları yükselteyim. Tamam mı? Doları yükselteyim. Ben bu ülkeyi yıkamıyorum. Ben bu devleti yıkamıyorum. Suriye gibi, Afganistan gibi yapamıyorum. Nasıl yapacağım? O zaman ben doları yükselteyim, ekonomiden vurayım ki halk ayaklansın. İstedikleri bu kardeşim ya. Benim istediğim burada siz oyuna gelmeyin. Ben bunu istiyorum ya. Vallahi bunu istiyoruz. Yani gayemiz tek bu. Vallahi bak bundan sonrası var ya hiç iç açıcı değil ha. Yani biz 2020'yi böyle görüyorsak, bu kadar sıkıntılı görüyorsak 2022'de vay halimize, 2023'ü zaten söylemeye gerek yok. Allah'ın izniyle hilafetin doğacağı bir yıldızın doğacağı ortadadır. 2023'te olmaz, olur olmaz demiyoruz. Ama o olacak, yakında olacak yani. Bunu söylüyoruz biz buradan kardeşlerim. Şimdi gel gelelim Deccal'le Mehdi'ye. Evet, Deccal mevzusu öyle bir mevzusu ki Deccal şu an köşeye sıkıştı. Yani affedersiniz eceli gelen cami duvarına nokta nokta hani derler ya. İşte Deccal şu anda ne yapacağını bilemediği için, tamam mı? Ne yapacağını bilemediği için dolar endeksli, ekonomi endeksli, yok ay tutulması endeksli, yok küresel ısınma endeksli, yok güneş ışınlarını kapatma endeksli, yok bilmem ne artı artı vesaire vesaire, tamam mı? Ülkemizi karıştırmaya gayret gösteriyor. Tamam mı kardeşim? Şimdi burada da kim mücadele ediyor? Cumhurbaşkanı mücadele ediyor. Ha şimdi diyeceksiniz ki Mehdi Cumhurbaşkanı mı? Tövbe sümme haşa, öyle bir şey demiyoruz. Tamam mı kardeşlerim? Burada yani hemfikir olalım. Bakın yani söylemediğimiz şeyi söyledi demeyin yorumlarda, üzülürüm. Şimdi burada Cumhurbaşkanı bir mücadele ediyor. Kime karşı? Küffara karşı. Ya din üstünden siyaset yapıyor da vesaire, yazıklar olsun size de, hükümeti destekliyorsunuz. Bundan sonra yokuz. Canınız sağ olsun. Hükümeti destekleyip desteklememek değil benim. Ben ülkemin Cumhurbaşkanı destekliyorum. Bundan önceki Cumhurbaşkanlarımıza da saygı duyuyorum. Onları da destekliyordum. Bundan önceki hükümetleri de destekliyordum. Oldu mu şimdi? Ya bırakın laga luga yapma hocam falan filana getirirsiniz. Şimdi kardeşlerim hani bir tabir vardır. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bir gün önce sana gül atan bir gün sonra taş atabilir mi? Atabilir. İşte o günü yaşıyoruz. Belki bir gün önce bana yorumda aslan hocam, canım hocam diye yazan belki şu videodan sonra yazıklar olsun size diye bir yorum atacak. Ona da hürmetle saygı duyuyor olacağız. Şimdi biz bunları nereden biliyoruz? İşte bunları nereden biliyoruz? Bunları bildiğimizin tek gayesi insan fıtratını ezberledik artık. Araştıra araştıra, okuya okuya, baka baka, göre göre insan fıtratını artık iyice ezberlemiş olduk.
Değerli aziz kardeşler, Hz.Mehdi Aleyhisselam yakında çıkacak ve gerçekten ayak sesleri gümbür gümbür gelmeye başladı. Hz. Mehdi'nin ordusu ve askerleri dimdik ayakta duruyor. Bunun farkına gelin artık. Bunun farkına varın artık. Deccal'in ordusu da hareketlendi ha. Bunun da farkına varın. Şu anda emin olun ki dünyayı zayi etmek için çaba gösteriyorlar. Dünyayı perişan etmek için çaba gösteriyorlar. Bakın Akdeniz'de sular kaynadı. Hiç burayı konuşmuyoruz değil mi? Dolara şu anda insanları emin olun. Dolara kilitlemelerinin gayesi ne biliyor musun? Diğer taraftan başka işler yapalım ki bu işlerimiz ön plana çıkmasın. Dolarla bunun üzerini kapatalım. Şimdi örnek verirsem siz diyelim bir plan kuruyorsunuz. Planınızın ifşa olmamasına için ne yaparsınız? İnsanların fikirlerini hemen başka bir tarafa yönlendirirsiniz. Bunun için de ne lazım? Bir gündem lazım. Gündem ne? Dolar. İşte bizler ekonomiyle, geçim sıkıntısıyla, dolarla günümüzü meşgul ederken Deccal ve Nasrani çeteleri, askerleri bir taraftan gizli gizli büyük işler yapıyorlar. Hiç farkında değil misiniz ya? Uyanın artık azıcık ya. Kurban olduğum uyanın ya. Kendinize gelin, bir silkelenin kardeşlerim. Yani burada devlet yanlısı, devlet bilmem nesi diye değil yani. Ben hepinizi sevdiğim için dürüst ve doğruyu söylemek istiyorum ya. Allah için doğruyu söyleyelim. Allah için doğruyu konuşalım. Ben bunun yanlısıyım kardeşim. Yani eğer siyasetle din bir arada gitmeyecek olsaydı, Akşemseddin Hazretleri kalkıp onca yoldan gelip de Fatih Sultan Mehmet'in yanında durup da efendime söyleyeyim, ey Fatih evladım şöyle böyle yap der miydi? Ne oldu sonra? Fatih Sultan Muhammed Han'ı kendine getirdi ve Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin kabrini orada ifşa ettiler, buldular ve o anda kabrini kazıdılar. Baktılar ki Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evet o bedeni hala yani ölmemiş gibi dipdiri duruyor. Ve ayağını açtı Fatih Sultan Muhammed Han, şöyle kaldırdı kefeni, şöyle birazcık açtı. Ondan sonra dedi ki ben dedi Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nde de ayağını öpmek istiyorum. Bir anda ayağına yapışınca Ebu Eyyub el Ensari'nin kerametine, himmetine bakın, ayağını çekiverdi. Allah Allah, Allah Allah. Ayağını çekince Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri bir anda böyle üzüntüden burkuldular. Akşemseddin Hazretleri dedi ki elhamdülillah, şükürler olsun, müjdeler olsun dedi. Fatih Sultan Muhammed Han ayağını vermedi, öpmesine izin vermediği için üzgünken Akşemseddin Hazretleri'nin söylediğine bakın ya. Müjdeler olsun. Dedi ki sultanım siz ne diyorsunuz? Ben onun ayağını öpmek istedim, o ayağını benden geri çekti. Ben işte bu kadar gafilim, bu kadar acizim dedi. Hayır dedi, ey evladım Fatih dedi. Peki neden vermedi ayağını bana, neden öptürmedi deyince, eğer dedi ayağını sana verseydi, sana öptürseydi Kendi hala üstün olmuş olacaktı. Sen de peygamberimizin müjdelediği o kişi olamayacaktın dedi. Ayağını çekmesindeki sebep senin Konstantiniyye'nin surlarını yıkan ve o müjdelenen komutan olduğunun himmeti ve hikmetidir, kerametidir deyince Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri gözyaşlarını tutamadı ve şükürler olsun diye şükür secdesine kapandılar. Ve Fatih Sultan Muhammed Han'ı şöyle düşünün, o günkü padişah yani bugünkü cumhurbaşkanı. Akşemseddin Hazretleri bir mürşidi kamil, bir Allah dostu değil miydi? O zaman siyasette ne işi vardı? Niye devletinin yanındaydı? Niye hükümetinin yanındaydı? O günkü hükümette Fatih Sultan Muhammed Han vardı. Ya da Allah hükümeti desteklemeyecek olsaydı Fatih Sultan Muhammed Han'ı destekler miydi? Onu işaret eder miydi? Bir de öyle bakalım, değil mi? Peygamber Efendimiz hadiste, efendime söyleyeyim dinle siyaset bir arada gitmeyecek olsaydı bu hadisi verir miydi? Surları o zaman bir devlet adamı, bir Osmanlı padişahı değil de evet bir Allah dostu fethedebilirdi ya da bir mürşidi kamil fethedebilirdi. Niye ona nasip olmadı da bir devlet adamına nasip oldu? Demek ki dinle siyaset bir arada yürüyormuş kardeşim. Tabii yayından önce çıkan kardeşlerimiz pişman oldular. Keşke burayı dinleselerdi, bizim ne demek istediğimizi aslında anlarlardı. Olsun, biz bu videoyu yapmadaki gayemiz gerekecek kaybımız olacak, gerekecek kazancımız olacak ama doğruyu söyleyeceğim, Dokuzköy'den kovulacağım diye yalan söyleyecek değilim kardeşim. Burada neyse dürüstlük onu söylüyorum, onu anlatıyorum. Biz Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Zazasıyla, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle bir arada kardeşiz ya. Aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı ashaba hürmet etmiş, biat etmiş insanlarız ya. Bizim burada görüş ayrışlarımız olabilir. Herkesin kendine göre fikirleri değişebilir. İşte bu yaşanan alametler, bakın ay tutulmasının oluşması, depremlerin ard arda gelmesi, bu ekonominin bir anda böyle fırlaması, efendime söyleyeyim zelil hale duruma düşmesi, zamların artması, Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin pahalılık yılı olacak 2021'in sonlarına doğru demesi, bunlar boşa değil. Ondan sonra yavaş yavaş Melhame ve Fırat'ın önünün kesilmesi ve akabinde Deccal'in çıkması ve Hz.Mehdi'nin huruç vaktini gelip çıkarması. İşte burası önemli kardeşlerim. İşte Hz.Mehdi'ye doğru adım adım gidiyoruz. Bu videoyu bu kadar uzun tutmamızdaki mahiyette şu ki birçok kardeşimiz uzun bir video yapılmasını talep ettiler. Bizler de samimiyetle dürüst bir video yapmak istedik. Sizlere gerçekten samimiyetimizi ortaya koymak istedik. Dileyen bizi yargılayabilir, dileyen farklı düşünebilir. Herkesin görüşüne saygımız var ama hakarete hiçbir şekilde tahammülümüz olmaz. Hakaret etmeyin, eleştirin, her şeyi söyleyin ama hakaret etmeyin diyoruz. Bu videoda da bunları söylemek istedik kardeşim.
Uyanalım, kendimize gelelim, sokaktaki oyunlara gelmeyelim, dolar oyununa gelmeyelim, yeise kapılmayalım. Evet, zor günler geçireceğiz. Gerekirse kızılcık şerbeti içeceğiz, Çanakkale cephesindeki gibi. Gerekirse Sarıkamış'taki gibi soğuktan donacağız, öleceğiz. Gerekirse kuru ekmeğe muhtaç olacağız. Ama vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi, devletimizi teslim etmeyeceğiz. Nasıl ki 15 Temmuz'da dimdik durduk, yine dimdik duracağız inşallah. Bunlar kısa sürecek. Tabi savaş yeni başladı. Bakalım bu nereye gidecek? Melhame ne zaman olacak? ABD, İngiltere, Fransa gemileri Boğaz'dan geçmeye akın akın devam ediyor. Bunlar da haber yapılmıyor gizli bir şekilde. Boğaz'da gezen birçok insan görebilirler, rastlayabilirler. Bazı haber yayınları yapıyorlar tabii. Allah razı olsun onlardan da. Yani bunlar boşa değil. O sokaktaki bu kadar katliam, bu kadar Müslümanların üzerindeki zulüm. Bak Mescid-i Aksa'da şu anda olaylar tekrar fışkırdı. Haberlerde görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Kaç tane kardeşimiz öldü bak. Haberlerde görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Yani bu Ramazan'da tamamen Mescid-i Aksa'yı ele geçirme çabasındalar. Bunun farkında mısınız? Değilsiniz. Hiçbir yerde duruyor musunuz? Duymuyorsunuz. Bizim oralarda da kardeşlerimiz olduğu için biz onlardan işitiyoruz. Sıcağı sıcağına şu saatte şu anda bile orada çatışmalar devam ediyor. Allah tüm Müslüman kardeşlerimizin üzerindeki zulü kaldırsın. O zulü kaldıracak olan Peygamber Efendimizin övdüğü Hz.Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesini inşallah bizlere de ona hadim asker olabilmemizi nasibi müyesser eylesin diyoruz. Bu videoda da sizlere bunları anlatmak istedik inşallah. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Rabbimiz her şeyi gönlünüze göre versin. Gönlünüzce olsun. Rabbimiz Teala Hazretleri dualarımızı yapmış olduğumuz sohbetlerden istifade edebilmeyi her birlerimize nasip eylesin inşallah. Rabbim devletimizi, ordumuzu, milletimizi, askerimizi muazzam ve muvaffakiyetlerde eylesin. İnşallah bizlere güç, dirayet nasip eylesin diyoruz. Hepinize alemlerin Rabbi Yüce Rahman'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.